FIFA 23'e çok fazla vakit ayırmadığım için iyi kadro kuramıyorum bu sene. O yüzden iyi kartlarla oynamak için draft'a girdim. 4-3-2-1'i seçtim. Sene başında bu kadroyu fazla seçmiyordum. Çünkü OF olduğu için genelde geçen seneden sol kanat sağ kanata alışığım. Ama bu dönemde fena olmayan kartlar veriyor. OF mevkisinde Cruyff gibi. Pele, bir de Eusebio falan da veriyor. Demin gördüğünüz gibi bir kadro kurdum. Rakip ilk maçı sağ olsun hediye etti. PlayStation platformunda çok alışık değilim böyle şeylere. VL'de bile. Ki bu sene çok fazla VL oynamıyorum ama rakipler çıkacağı zaman kendi kalesine atmıyor. Direkt oyun durdurup 0-0'da çıkıyor. Yani hiçbir şey kaybetmeyecekler ama direkt çıkıyorlar. İkinci kadroyu gördüğünüz gibi ikinci kadro. Burada paslaşmalarla giriyorum içeriye. Bu sene hani kısa paslar etkili oluyor. Erken dakikadan golümü atıyorum. Defans yapmak çok önemli bu sene. Ya geçen senelerde de çok önemli ama ben rakiplere genelde üstünlük kurduğum rakiplerin çoğuna iyi defans yaptığım için kuruyorum. Bunu fark ettim. Bir de defansta birazcık sabırlı oynamak lazım. Hücumda pardon. Defansta da hücumda da aslında sabırlı oynamak lazım. Demin gördüğünüz gibi direkt şut çekseydim yani otoblok çok oluyor. Onu engelleyebilirlerdi. Rakibin müdahale yapmasını bekledim. Burada da garanti paslarla gitmeye çalışıyorum. Topu kaptırsam bile hani presle bir şekilde topu almaya çalışıyorum. Rakibin beklemediği çalımlarla bir şekilde içeri girmeye çalışıyorum. Rakip illa defans hata yapıyor. Yapmasa bile hani çalımlarla bir şekilde gole gidiyorum. Burada penaltı kazandım. Penaltıları bazen rakip köşeyi bilse bile atabiliyorum ama bazen rakip köşeyi bilince girmemiş oluyor. Yani biraz değişik mantığı var. Demin bahsettiğim gibi burada hani yapabildiğim güzel çalımlarla içeri giriyorum. Yani direkt vurmuyorum. Rakip zaten beklemediği çalımları görünce oyundan düşüyor. Defans hata yapıyor. Ben de burada bir şekilde alıyorum. Diego Forlan bitiriciliğini konuşturuyorum. Çok çevik bir oyuncu değil. Çok hızlı bir oyuncu değil. Bitiricilik özelliği var. Ben de tek olan özelliğini kullanıyorum ve 2'de 2 ile yoluma devam ediyorum. Üçüncü maçta güzel bir kadro geldi. Defansta alıyorum topu, açıkları yakalıyorum. Minimap'i genelde arkadaşlarımla konuştuğumda çok işini kullanmadığını görüyorum ama ben kullanıyorum. Burada gol atmamda faydalı oluyor minimap'i kullanmam. Ve rakip ilk gol yedikten sonra direkt çıkıyor. Çünkü 20 dakikaya kadar da üstüne oynamıştım zaten. Final maçına çok da zorlanmadan geliyorum. Burada yine doğru anın gelmesini bekliyorum. Yani direkt saldırmıyorum. Boşluğu görür görmez içeride rakip pasımı atıyorum içeriye. 1-0 öne geçiyorum finalde. Rakip de burada etkili geliyor. İki kişinin arasından hiç beklemedim. Çok güzel bir pas atıyor ve 1-1 yapıyor durumu. Güzel pas attı yani. Beklemiyordum. Burada yine çok güzel pas da geliyor. Arkada adam boş zaten. Onu görüyorum boş olduğunu ama basmasam yine gol yiyeceğim. Basarak şansımı deniyorum. Rakip arkaya atıyor. 2-1 yapıyor. Yine geliyorum. Sevdiğim hücumlar. Paslaşıyorum. Doğru anın gelmesini bekliyorum. Güzel paslar. Boşluğu buluyorum. Pele ile. Rakip bence öbür tarafa vuracağımı düşündü. Ben yakın köşeye vurdum. 2-2 yaptım. Yine çalımlarla giriyorum. Burada yine rakip beklemiyordu orada hızlanmamı. Hızlanmamı beklemediğim için kaydı. Hızlanmasam büyük ihtimalle alırdı. Penaltıyı kazandım. Penaltıda Pele. Üstüne mi vursam diye düşünüyorum. Final maçlarında genelde ortaya vurulmuyor ama sol köşeye vurdum bu sefer. Rakibi terse yatırmış oldum. Bu pozisyonu koymamın sebebi burada minimap gitti. Minimap gidince bakın yani soldaki adamı atacağım ama yanında adam var. Kime pas atacağımı göremiyorum. Bu sene FIFA'da çok büyük bir hata. Çok fazla başıma geldi oynadığım maçlarda. Ve bakın hala düzelmedi. Yani final maçında böyle bir hata gelmesi çok kötü oldu ama burada Bruno Guimarães'le 4-2 yapıyorum durumu. Rakip kick-off'tan geliyor Johan Cruyff'le. Bazen kick-off'tan tutamıyoruz ya rakipleri. Aynen öyle bir atak. Rakip gidiyor. Uzak köşeye iyi vuruyor. Ve kick-off'tan 4-3 yapıyor final maçında. Rakip maçı bırakmıyor. Yine minimap'ten göremiyorum. Görsem bir sol kanattan yardıracaktım ama gözümle görebildiğim zaman uzağa doğru pas atabildim. Cruyff'le gidiyorum. Arkada Pele'nin koşusunu görüyorum. Rakip de kaleciyi açıyor, hata yapıyor. Tek de vuruyorum ve 5-3 öne geçiyorum. Ve burada artık maç bir son atak. Diego Forlan'la güzel rakibin beklemediği bir çalım atıyorum. Uzak köşeye. Tam istediğim gibi gitmiyor ama güzel bir gol oluyor. Ve finalde de çok zorlanmadan şampiyon oluyoruz. Ödüller tam istediğim gibi değil ama bundan öncesinde daha kötü paketler vermiş. Dörtlü combo veriyor ya. Yani ondan iyi. Ama yine de 2 mega paket. Bir şey çıkmıyor yani finallerde şampiyon olsak bile hiçbir şey çıkmıyor. İlk paketten Lienhart geliyor. Yani 15.000 coins'i zar zor çıkartıyoruz ama böyle bir hani ileri taşıyacak hiçbir oyuncu gelmiyor şampiyon olsak bile. Mega paket Walcott gelmiyor. 85 Sergio Busquets. Birazcık hani 15.000 coins'i dolduracak paketler geliyor ama ne bir promo, ne bir ikon, ne bir özel kart, ne para eden bir kart, hiçbir şey gelmiyor. Mega paketi, son mega paketi de açıyorum.
Bu paketten de hiçbir şey gelmiyor. Yani paketler çok kötü geldi şampiyon olmama rağmen. İnsan şampiyon olunca güzel paketler bekliyor. Ama en azından eğlenceli bir draft oldu. İnce noktalara değinmek çalıştım. Yani defans yapmak çok önemli. Ve hücumda da acele etmediğimiz zaman güzel sonuçlara ulaşıp rakiplerimizi bir şekilde yenebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.